Arkadaşlar hepinize merhaba. Minecraft Tek Blok serisinden devam ediyoruz. Yanımda yine Volkan var. Ne demek istiyorsun Volkan? Seyircilerimize.
Bugün herkese iyi başarılar diyorum. Al sana çiçek.
Sağ ol kardeşim. Bu da ilerideki başarımızın adına bir şey olsun. Bak hele Volkan.
Aynen.
Bak ben bu suyun altına taşı koydum.
He.
Bu su aşağıya gitmez artık.
Aga suyun aşağı gitme, gidip gitmez önemli değil bizim için. Aşağı giderse daha iyi. Altta alt katman kurarız. Manyak.
Aslında o da doğru da ne bileyim oğlum.
Aga sen o suyu en başta niye kapatmaya çalıştın onu merak ediyorum ben hala.
Bilmiyorum ki işte etrafını doldurmaya çalışıyordum suyun. Al sana kova vereyim.
Manyak.
Sen yap abi. Ben karışmayacağım. Al. Neredesin? Nereye gittin lan?
Buradayım da lav nerede bizim? Lav nerede bizim? Sen mi
Bende bende. Lav bende. Lav bende. Al. Al. Lan.
He iyi ver.
Ha, selamünaleyküm.
Abi versene lan.
Piu.
Ver şunu.
Piu. Ah. <laughs> İyi oldu.
He. Şimdi köşeden izle. Ustanı izle. Batı lan.
Suyu al suyu ha.
Şimdi.
Lavı şuraya koyacaksın herhalde. Lav buraya. Evet. Şuraya da su koy. Dur dur. İlk önce dur. Lav al. Ha. Ha. Tamam.
Şşt.
Bak gördün mü?
Aga sen kazmayı getir.
Ben olmasam yine yapamıyordu.
Lan! Salak. Salak. Hava, hava, tam havadayken vurdu. Boşluğa gidiyordum. Geri döndüm.
Bir şey olmaz. Gidersen git oğlum, ne olacak sanki. Allah Allah.
Elimdekine kova.
Lan.
Şimdi kır.
Aga lav gitmesin. Ha tamam oldu şimdi. Tamam doğru. Bak ben iyi ki oradaki bloğu kırmışım.
He şimdi oldu.
Gördün mü?
He beni boşluğa atıyordun az kalsın.
Lan.
He.
Altındaki taşı şey toprağa kırdım. Evet abi bu iyi oldu. Volkan.
Çalış.
Buradan buradan çıkan taşlara ne yapalım biliyor musun? Bak.
Kalem yapalım.
Yok oğlum ne kalesi, mal mısın? Şuraya var ya. Şuraya odun için ağaçlık bir arazi yapalım. Şuraya karşıya. Şu mikrofona da mikrofonu elini sürüp ağzına dayamazsan sevineceğim.
Aga onu ben işe ederim ya.
Fışır fışır ses geliyor buraya.
<laughs> Allah'ım.
Adam gülüyor bir de ya.
Şimdi şu kovala koyayım ben kazasız belasız.
E o kovlara koy da kazasız belasız. Şimdi bir de bizim başımıza sen bela çıkartma.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Yok bir şey yok.
Neden benim cümlenin ortasında durdun?
Ne olacak oğlum? <laughs>
Vallahi yarım kalbim, yarım kalbim vurursan bok. Eşek cennete gider. Hiç vurma.
Tamam tamam.
kırk sekiz tane emek aldım. Hepsini yiyeceğim. Sen çalış çalış. Çalışan demir paslanmaz.
Sen de orada bir yandan blok kırmaya devam et oğlum. Bak bizim kömüre falan ihtiyacımız olacak. Kömür kazman lazım.
Aga. Bir kendim kazma yapayım bekle. Kazmasız olmaz bu işler. Kazma lazım. Aga sen yine çok mistik bir sorun var.
Ney?
Bizim o blok nerede?
Hangi blok?
Kırmamız gereken.
Ney bloğu lan?
Hani yer kırıyoruz ya, bloğumuz yok mu bizim tek bir tane?
Şurada. Ulan bu şurada lan. Ha. Lan lan lan.
<laughs>
Lan. Dur. Heh.
Ben bir daha kılıç yapayım bir saniye. <laughs> Kılıç yapmak şart. Çubuk var mı? Çubuk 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 çubuk. Çubuk çubuk.
Al. Attım çubuk.
Ver.
Burada. Ne ver oğlum, alsana işte. Allah Allah. Attım. Şimdi tokat yiyeceğim. Şak diye.
Şimdi bir tane vururum bak, zaten okluyum. Elimde ok var. Köpek gelirse köpek benim. İki de kemiğim var.
Dur.
Şimdi aga ben iz-, yaratık ge-, Creeper geç yanı atlayacağım. Sen niye yanı yol çekiyorsun ya? Ben oraya it, itmal yolum benim orası. Gönder cevabı yok. Yolluk getirmemiş. Pez. Maymuntu.
Neyse ağzını bu.
Aa,
Lan lan. Volkan senin şom ağzını var ya.
ka
Senin şom ağzına. Hu.
Kavan bir tane kaskım oldu.
Sen demirleri aldın da buradaki kazma yaptın mı?
Evet. Bir de Enes'ten don çarptık. İskeletten de kask çarptık. Tamam biz nevale düzlük.
Adam don.
Tezgah lan bu.
Üf be yirmi.
Lan. Bu arada bizim fidanımız var mı? Ha varmış.
Ne? Ne?
Fidan.
Ne silahı la? Seni alıyoruz.
Volkan bir tane şurayı kırsana, gel bir tane yanıma gel. Benim kazmam yok. İki dakika yanıma gelsene. Buradayım buradayım arkandayım. Ha gel. Bak. Bir tane şurayı kır. Hı. Bir tane şurayı kır. Oğlum orayı değil lan. Tam yan dediydim. Neyse. Bir tane de şurayı kır. Dur bak bir tane şurayı kır.
Aga çok yakın. Hı, çok. Sen bir de bloğu tutturabilsen çok iyi şey. Aklım geliyor. Başım da geliyor.
Hı. Oğlum buraya bir sürü toprak geliyormuş ya, sen niye bana söylemedin?
E, sorma.
Lan kaç! Aga.
<laughs>
Lan oğlum ne oluyor? Blokları koyuyorum. Elim ayağım bir şekil oldu. Bana cinsiniz bakıyor, haberin olsun.
Aga.
Ne?
Şey diyeceğim. O T N T patlama sebebini buldum ben.
Ne?
O T N T patlama sebebini buldum.
Yetinin neymiş?
Şunlara baksana bir atıyorum bak. Al. Öyle şu şu.
Ama
Üzerinde geliyormuş. Biz dibin durduğumuz için aktifleşiyor. O da cırs.
o zaman biraz uzaktan kazacağım.
Ben şimdi üç tane yumurtamız var. Sence kaç tane tavuk çıkar?
Getir, benim şansım yerinde. Ben bana ver. İkisini bana ver, birini de sen at.
<laughs> Hadi bakalım öyle diyeceğim. Dur. Al bakalım. İki tane senin. Heh. Yürü oraya. At bakalım. Çıkarabileceğim bakalım.
Ya hak.
Koy bunu.
Bismillah. Çıkmadı ya. Oğlum.
Bismillah. Heh, çıkmadı.
Hayır. Çıkmadı. Neyse.
Hani tavuğumuz var hala.
Evet bir tane tavuk var.
O tavuğun vatanımız uğruna korumalıyız.
Volkan dur bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Bana bana taş versene taş. Normal taş ver bir tane bana. Bana bir tane normal taş ver. Dur. Dur kazma sakın dur.
Al. Al.
Oğlum sana gitti.
Ne oldu?
Ha yok bana geldi. Tamam tamam. Dur. Bekle kazma.
Ne yapıyor bu bedevi?
Bedevi mi?
Aga yine çitten şey mi yapıyor?
Yok bu farklı. Dur. Ha dur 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 bekle. Oha. Lan demir kazma var mı?
Git demir kazma yap. Demir kazma yap. Demirimiz var. Demir kazma yap gel.
Lan bir saniye. Dur lan oğlum kötü koydum bak.
Üf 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 üf. Üf zenginiz. Elmasımız.
Demir nerede? Ha buradaymış. Oha yirmi beş tane demir var. Ben buradan kendime bir tane set yapayım mı?
Ha yap. Ondan sonra kafamı bir tane vurayım. Diğer tarafa git gel.
Yo niye gideceğim?
Yap be kazmayı ver. Seri seri. Seri ver.
Lan bir de Volkan aşağı düşüyormuş kazmada.
At lan. Sonra demirli yatağına koy.
Hu. Al tükürdüm.
Demirli yatağına koy. Demirli yatağına koy. Demirli yatağına koy.
Hey lan doğru.
Allah'ını seversen. Allah'ını seversen.
Demirler. Lan oğlum.
Üf. Elmas.
Adam.
Elmasımız. Direkt sandığı koyalım.
Adam elmas diye kendini vuracak ya.
Vallahi onun için seni bile vururdum.
Ne? Vay demek ortağını vurursun ha bir tane elmas uğruna. Elmas lan sadece elmas lan.
Şimdi bu manyak benim altımı tıkayacak. Korkuyorum ben. Çekilem şuradan. Şimdi lak diye gideceğim boşluğa.
Aynen çekilmen süper olur.
Olan ben olacak.
Şu an koldan oynadığım için şu boşlukları tutturmam gerekiyor.
Şuradan kırmaya devam edelim ben.
Ha tamam.
Papağanımız var. Ve arı yuvamız var. Aga tohum varsa şu evcilleştirelim. Aga ben baktı kaldım aga. Aga baktı kaldım.
Oğlum geçecek işte.
Aga tohum var mı?
Bana bana taş versene.
Şu
Tohum sandıkta var. Bana taş ver.
Al yedi tane taş var. İki tane de basamağımız var.
Oğlum bana geldi. Sana geldi işte ama.
<laughs> Bana geldi diyorsun. Tabii sen gelecek. Al.
İyi. Basamak varsa basamak şimdi daha çok görür.
Çekil.
Zaten iki taneye ihtiyacım var.
Şşş, nerede ya?
Ya oğlum ne alaka buraya ya. Of. Altımı kazıyordum az kalsın.
Ama papağan ellemeyeceğim. Papağan gelsin şuralar. Hiç umurumda. Aga. Şurayı doldur.
Hı.
Allah'ını seversen. Ödüm git karıştı bak. Ödüm koptu. Elim ayağım dolaştı. Doldur şurayı. Koydum şuraya ben. Tamam tamam gel gel. Ben koydum.
Koydun mu? Sende miydi o? Ha tamam. Şimdi daha iyi oldu bak gördün mü?
Ha. Creeper çıkarsa daha iyi havaya uçabilirim. Sağ ol.
Ne alaka oğlum?
Aga bam bambumuz var artık. Bambu alanı yap hemen.
Sen de her şeye bir alan istiyorsun arkadaş. Ben anlamadım seni ya. Aşağı düşüyordum anasını satayım. Oğlum benim ne şans var lan.
<laughs> Sen...
Vallahi var ya bambu direkt önümde büyüdü. Aşağı düşüyordum kenara kayıp.
Aga, aga sen alanı büyüt bakayım.
Al-
Biraz büyüt. Biraz büyüt. Sen düşersin aşağıya.
Vallahi ben düşerim bambulara bir şey olmaz abi ben anlamadım ya.
<laughs>
Ben ben kazma ben kazmayla kırayım sen baltayla kır.
Şunu niye vermiyorum? Arı geldi, arı geldi, dur. Arı geldi. Arı, arıyorsun. Arıyorsun, arıyorsun. Arıyorsun. Aga arı alan yapmalıyız. Arı alanı yap. Bırak elindeki işini. Arı alanı yap.
Getir bana ver.
Bitti.
Ver. Ver bana. Lan ver bana.
Sandıkta iki tane var. Sandıkta iki tane var. Koş.
Lan hangi sandıkta var oğlum bilmiyorum ki.
Sandıkta var işte. Adam kaybolmadan.
Adam sandık.
Abi arı yağmurda hayatta kalamaz. Cidden diyorum bak. Ölüyor, yağmurda ölüyor bunlar. Boşuna düşüyor. Hadi koy koy. Koy. Yuvayı koş aslanım. Hadi aslanım gir. Ha kurtardık. Abi arılar tam yağmurda ölüyor.
Al buraya sana
Yağmurda ölüyor arılar. Manyak. O yüzden acele ettiriyorum sana.
ölür normal.
Öteki mi? Öteki umurumda değil.
Kanka.
Ne?
Bize spawner alanı kur. İskelet, iskelet yumurtası ve spawner geldi elime.
Yumurta mı geldi?
Ha, iskelet yumurtası ve spawner geldi elime. Bize farm alanı kur hemen.
Oğlum. O zaman bana taş ver.
Aga elimde dokuz tane taş var. Sen benden ne bekliyorsun? Taş farmının ağzını öptün.
Ben dokuz tane taşla ne yapmamı bekliyorsun ki benim?
Güzel bir alan kurma.
Tabii efendim oldu. Aa, dur lan, bizim odunumuz var la. Ben odundan da yaparım.
He, iskelet alanı oğlum bu zaten. Öyle tehlikeli bir şey değil.
Tehlikeli bir şey değil mi?
Ee, Creeper olsun ne edeceksin? Aga ufak bir alan yap. Bir de delik yapalım. İskeletle doldukça keselim. Aa! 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 Aga sen yapacağın sistemin var ya. Spawn'ı kurtuldu mu? Spawn'ı kurtuldu mu? O önemli. İskelet yumurtası.
Burada spamdır. Spamdır burada aldım.
Oh. Tamam ver ver. Ben at ben at.
Heh, o zaten tek tek şey, tek koyumluk.
Sandığı koyuyorum ona yumurtayla. Aga o sistemi yapma Allah sen. Çıkamadım bak orada. Bak yedim çıkamadım.
Ve ne yapacak ya?
Bırak ya bırak. Orada olduğu gibi kalsın orası. Havaya uçtum ya. Çıkamadım vallahi çıkamadım ya.
Allah aşağı düşüyordu.
Kalkan da basamadım. Elim ayağım dolaştı.
Ya kalkan basacağım oğlum. Elim ayağım dolaştı diye bir şey yok. Kalkan diye bir şey var kardeşim.
Lan sıkıştığım için sıkıştığım için. Tam girip içinde sıkıştım.
Bize sıkıştı ama biz kurtulduk yeğen.
He kurtuldum. Adan yerse havaya uçturdum. Her neyse ben şu organı doldurayım. Enes ortalığın ağzına
Evet arkadaşlar, şu anda iskelet farmı yapıyoruz.
öptü.
Odunla.
Abi ya hadi.
Yakında ben buraya mob farmı da kurarım. Enes her şeyi sen yaptın. Ben hiçbir şey yapmadım.
Evet.
Tüm suç senin. Ben sadece yardım etmeye çalışıyorum.
Aha arımız çıktı. Arı çıktı piyasaya. He, bir daha giydi adam.
Arının karşısında çiçek ek bari.
Şu an taş kırmakla meşgul.
Bir de beyefendi meşgul ya. Şuna bak hele.
Aga o aranın yuvası başka yere taşımak zorundayız ha. Haberin olsun. Onun taktiği basit. Ben üzerindeki her şeyi atacağım sandığa. Onun yuvayı kıracağım, atlayacağım boşluğa. Isırma gel buraya.
Beni ısırma, öldürürüm seni.
Ulan abi. Enes. Enes. Saldır aslanım. Hadi Doberman.
Oğlum senin
Hadi aslanım.
o köpek ölecek, karnı aç.
Hayır. Hayır.
Ben sana ne dedim? Köpek ölecek, karnı aç dedim. Değil mi? Creeper var.
Sen
Creeper var, kaç. Kaç. Kaç, Creeper var. Bak Creeper.
Aga nerede kaldı? Baksana bir. Nerede kaldı patladığında?
Creeper var. Creeper var. Kaç dedim sana.
Abi Creeper patladı, nerede kaldım?
Kaçmadım.
Baksana bir.
Tamam tamam gördüm. Bana meşale lazım. Meşale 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 meşale.
İflas ettik baba. Hele şükür gündüz oluyor ama bu gece köpeğimi kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Elmas. Elmas. Elmasımız oldu. Artık zenginim. Ben dokunanı yerim valla. Para babasıyım ben. Arı, çalışan köle. Aga, okyanus geldik galiba.
Okyanus gelmiş. Aa su su. Aba lan nasıl su geldi? Aga sınırsız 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 su kaynağı, sınırsız su kaynağı.
Aga git getir, git getir, git getir. Git getir.
Sınırsız su kaynağı. Dur.
Bunu da heba etmeyelim. Git diğer suyu da sandığı koy. Sonra yaparız.
Aha envanterim doldu. Dur.
Git git. Abi hayır. Hayır.
Lan bu bizi öldürecek. Öldür şunu Volkan. Yap bir şeyler. Lan ne oluyor? Lan ben bu suyun içinde kaldım.
Nerede bu?
Oğlum bu ne? Lan şu suyu al.
Abi ne oldu sana?
Ha, ne bileyim o.
Aga o o hayvan nereye gitti?
Kovanın bir aşağı düştü, haberin olsun. Suyun içinde kaldığım için.
Her neyse bir tane şeyimiz var. Aga bir daha su geldi.
Oğlum biz ne yapacağız bu kadar suyu? İçine blok koy, bir şey yap. <laughs> Ya oğlum.
Bak bak bakayım bir.
Oğlum
Bak bak bak. Bak bak bak.
burada ne kadar çok şey var lan. Oha. Bana ver onu.
Zenginim artık. Pis fakir. Aga senin su kovası var ya beni gelmiş. Hani aşağı düştü dediğin var ya o beni gelmiş.
Tamam. Evet aga, sınırsız su kaynağımız da hazır. Lan.
Ana avradım. Vur şuna. A- abi.
Lan ölmez bu. Oğlum benim üstümde demir var. Vur.
Aa!
Öldürdün mü?
Hayır. Gir içeri.
Oğlum aşağı düştüm ya. Oha ya.
Bok yedik bu arada ha.
Bunu bir şekilde aşağı atmamız lazım.
Aga ölmüyor.
Hayvanlar firar etti. Aha. Heh, gitti. Tamam okey. Heh, her şey gitti anasını.
Yalnız biz tüm...
Volkan. Volkan bizi iflasa uğrattı.
Sen yanımda geçtin diye oldu bunlar. Sabit dursana sen.
Oğlum ben yine buraya takılı kaldım. Al şu bloğu. Lan. Heh. Oğlum hayvanların hepsi firar etti ya.
Aga ben de... Aga ben de madenci yorgunluğu var. Ben hiçbir şey kıramıyorum. Dört dakikamda.
Oğlum süt içsene, mal mısın? Kova var.
Yok yok içmeyeceğim. Grevdeyim. Şurada oturacağım biraz.
Diyorsam iç. O bende de var yalnız, haberin olsun.
<laughs> Soluklanmam lazım. Ben şurada oturuyorum. İflas ettik. Aga sen diyorsun ki sen o yüzden diyorum ben aşağı açık alan yapalım diye.
Çık oradan. Lan. Aba.
Aşağı açık alan yapalım. Aşağı açık alan.
Tamam yaparım ben şimdi aşağıya alanı.
O yüzden diyorum bak. Aşağı açık alanımız olsaydı ne olacaktı biliyor musun? O tükürecektik aşağıya, bok yolu gidecekti o.
Volkan benim burayı kırmam lazım oğlum. Buraya bir şekilde bir çare bul bak. Hayvanlar gidiyor. Lan gel de yardım et şuraya.
Aga süt üstüne ve süt üstüne süt süt.
Senin ben var ya.
Elin değmişken beni getir ha. Elin değmişken beni bir tane getir ha.
Ah.
Ah şerefe.
Git domuz.
Ha. Bir daha içeceğim, kafam bozuldu.
Gel abi gel abi gel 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 gel.
İki.
Toplan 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 toplan. Tavuk gel tavuk.
Tamamdır. Sen orada
Tavuk geliyor dur. Çekil abi tavuk geliyor dur. Gel abi.
çekil. Yürü. Yürü yürü yürü.
Bir dakika dur. Niye öldürdün tavuğu şimdi? Ya şu domuzu da öldür gitsin oğlum.
Kapıyı kapıyı kapatıyordum. Domuz dışarı gitti tavuğu.
Domuz git lan. Her şey senin yüzünden git. Lan aşağıda düşmüyor. Bak hele şuna. Lan gebersene oğlum. Allah Allah. Oğlum domuzda ne biçim şans var lan. Lan gitmiyor hayvan aşağıya. Ha şimdi gitti. Ne oluyor oğlum?
Sonraki video içeri çıktı. Bir gecede yedi babayı kaybettik.
Ya Volkan senin ben var ya.
Bir gece dört tane babayı yitirdik. Aga sen her neyse tavuk. Tavuk ister misin? <laughs> Tavuk tavuk.
Tavuk intihar etti. Al oğlum ben ne yapayım?
Domuz ittiydi. Hain domuz.
Al şu tavuğun eşyalarını lan. Redstone ne alaka bende? Al. Al. Bu da tavuğun kanı. Bak attım gördün mü tavuğun kanını? Bak dur. Bak. Bu tüyü. Bak bu eti. Bu da kanı. Bleh.
Adam kanı kanı elinde biriktirmiş. Helal olsun.
Aga. Baksana bir.
Ne?
Baksana bir, biz bu elemanı ne edelim?
Arkadaşlar bugünlük böyle bir bir iflasa uğradık Volkan'la beraber. Bir daha olmaz umarım. İnan, inanın ki çok kötü oldu. O yaşlı muhafız gelince işler değişti. İnşallah bir dahaki
Aga işte şurada şurayı kır, şurayı kır bak, şurayı kır. Şunu aşağı attıralım gelelim bak.
en azından en azından bir tane Batuş'umuz oldu. Batuş. Neyse arkadaşlar.
Üç tane tavuk şehit derdik.
Bu videoda bugünlük böyle olsun. Al şu tahtanı da. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Allah mahvolduk biz. Mahvolduk.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Değil mi Volkan?
Aynen aynen. Gerçi ben iflas ettiğim için öldüm bayağı.
Evet. Volkan öldü. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.